planına bağlanacak, endekslenecek olursa o zaman tabii bunu yeniden Türkiye tartışmaya başlar, tıkanır.
Tıkanır.
Evet.
Şimdi bir de Demirtaş başlığı var. Bu da önemli İbrahim Bey, çünkü işte Demirtaş hapisteyken nasıl Türkiye demokratikleşmeyi konuşabilir? Demirtaş tabii sembol, yani en çok bilinen, kamuoyunda en çok tanınan isim olduğu için. Figen Yüksekdağ, Selçuk Mızraklı, Can Atalay, işte Gezi davasında tutuklanan arkadaşlar vesaire. Osman Kavala, bunlarla ilgili bir adım atılmadan Türkiye demokratikleşebilir mi? Yani bir iyi niyet beyanı iktidar ortaya koymadan vesaire. Bunu da konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama şimdi İmralı heyeti Demirtaş'ı ziyaret edeceklerini duyurmuştu bu açıklama yapılmadan evvel. Demirtaş'a gidecekler Edirne cezaevine, onun da konuyla ilgili görüşlerini alacaklar. Bu arada Tayyip Temel, DEM Parti'nin genel başkan yardımcılarından biri Tayyip Temel, o da Halk TV'ye konuk olmuş ve orada şu açıklamayı yapmış. Öcalan İmralı ziyaretinde, bu son ziyareti kastediyor, İmralı ziyaretinde Selahattin Demirtaş'a önemli vurgu yaptı. Kendisi bu sürecin hem destekleyeni hem de dahil olma iradesini beyan eden bir isimdir diyor Tayyip Temel. Şimdi sanki böyle Demirtaş en başta bu süreç meselesi konuşulmaya başlanırken biraz böyle dışarıda tutulacakmış gibi, bunu hem iktidar hem Erdoğan istiyormuş gibi, DEM Parti de Demirtaş'ı sürece dahil etmeye pek meyyal değilmiş gibi bir hava vardı. Ama şimdi değişen bir hava var ve bu Abdullah Öcalan'a da dayandırılıyor. Yani Abdullah Öcalan'ın da talebiyle Demirtaş'ı sürece dahil etmek gibi bir tutumla karşılaşıyoruz. Bu söylediklerime katılır mısınız ve bunun sebebi ne olabilir acaba?
Katılıyorum, evet. Şimdi çok sayıda eleştiri geldi çünkü. Hepimiz dedik ki, ben de ilk günden itibaren diyorum ki, yani evet, yani çözüm sürecine sonuna kadar evet, fakat içinde demokratikleşmenin ve hukuk devletinin yeniden inşa edilmesinin, tesis edilmesinin olmadığı bir paketle bu sorunu çözemezsiniz. Yani Türkiye bir taraftan otoriterleşirken bir taraftan da Kürt meselesini halledemez. Bu bir paradoks, böyle bir şey olmaz. O yüzden ben iktidarın yapacağı açıklamada dün de bir televizyon kanalında sordular. Hani sizin, ben CHP kırmızı çizgilerini açıklamalı dedim. Mesela bugün kırmızı çizgilerine değindi Sayın Özgür Özel bu kavramı kullanmadan. Peki İbrahim Uslu'nun kırmızı çizgilerini dedi. Ben hükümetin açıklayacağı programda eğer demokratikleşme, reform paketleri ve yeniden hukuk devletinin, hukukun üstünlüğünün sağlanmadığı bir program açıklayacak olursa bu benim için anlamlı olmaz dedim ben. Çünkü biri olmadan diğerini yapmanıza imkan yok. Bu bir paradoks, bir çelişki. Şimdi bunu çok dillendirdi herkes. Yani Abdullah Öcalan'ı dışarı çıkarırken Selahattin Demirtaş'ı içeride tutacaksınız. Hangisi daha ağır suçlar işledi? Yani bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Bu nasıl bir çözüm süreci olacak falan şeklinde.
Hangisi ağır suçlar işledi deyince Selahattin Demirtaş da bir suç işledi de o kadar ağır değilmiş gibi bir sonuç da çıkmasın İbrahim Bey, öyle düşünenler olabilir diye söylüyorum.
Tabii aynen öyle.
Kastınız o değil yani.
Yani işte iddiası bile, yani iddialara bile baktığınızda Selahattin Demirtaş'ın iddia edilen, savcıların mahkemenin iddia ettiği suçlarla Abdullah Öcalan'ınki mukayese bile edilmez.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani Selahattin Demirtaş içeride dururken Abdullah Öcalan'ı dışarıda çıkarıp bir aynı zamanda Kürt sorununu çözeceğiz demek inandırıcı değil falan şeklinde çok sayıda eleştiri geldi. Bu eleştirileri belli ki sonunda DEM grubu, DEM heyeti dikkate almak zorunda kaldı. İktidar da belki bunun bir çelişki olduğunu gördü. Şimdi bir görüşme olacak. Fakat bir görüşme olması yani sorunun çözüleceği ve sonunda demokratik ve hukukun üstünlüğünün hayata geçeceği bir sürecin başlayacağı anlamına gelmiyor. Bugüne kadar Selahattin Demirtaş siyasetçiler tarafından defalarca ziyaret edildi ama yani hapiste kalmaya devam ediyor aynı zamanda. O yüzden burada turnusol kağıdı olacak şey Selahattin Demirtaş'ın ziyareti, bu bir yasak savma da olabilir. Esas önemli olan hukuk devleti yeniden inşa edilecek mi? Adalet yeniden tesis edilecek mi? Hukukun üstünlüğü sağlanacak mı? Yoksa Anayasa Mahkemesi falan kararlar alıp kimse bunu dikkate almayacak mı? Demokratik reform paketleri gelecek mi, gelmeyecek mi? Bence bunlar önemli. Bunlar olmadan böyle kapalı devre süreçlerle sen şunu bana ver, ben de sana şunu vereyim şeklinde bir pazarlık yürüyecekse bu bir toplumsal meseleyi, bir siyasi meseleyi çözmekten çok Sayın Erdoğan'ın kariyer planlarıyla ilgili bir süreç olur. Ona ben ilk günden beri dikkat çekiyorum. Bugün Sayın Özgür Özel tekrar dillendirdi. Bu sürecin payandası olmayız dedi. Şimdi DEM Parti'den bu konuda bir açıklama gelmedi. Mesela biz İYİ Parti'nin, CHP'nin, diğer partilerin, birçok partinin Sayın Erdoğan'ın önündeki yine anayasal engelin kaldırılmasıyla ilgili tutumlarını biliyoruz. Net bir biçimde böyle bir şeyin parçası olmayız diyorlar. DEM mesela yapacağı açıklamada bu konuya mutlaka değinmeli.
Aslında bugün Özgür Özel DEM Parti ile yaptığı, İmralı heyetiyle yaptığı görüşmenin ardından şimdi ekrana gelecek. Ona vurgu yaptı. Şöyle diyor Özgür Özel, toplumun da acaba bir takım siyasi çıkar ilişkileri mi var? Anayasa değişikliğinin ilk adımları mı gibi bir noktada da bu ihtimali tamamen dışlayan bir sürecin, geliyor mu arkadaşlar? İçinde olunması gerektiği, bir dakika oradan okuyamadım, şuradan okuyayım ben. Toplumun da acaba bir takım siyasi çıkar ilişkileri mi var, anayasa değişikliğinin ilk adımları mı gibi bir noktada Bu ihtimali tamamen dışlayan bir sürecin içinde olunması gerektiği noktasındaki mutabakatımızı da memnuniyetle görmüş durumdayız diyor Özgür Özel. Yani diyor ki DEM Parti ile biz şunu konuştuk. Bu iş Erdoğan'ın ikbaliyle alakalıysa işte yeni anayasa yapacağız. O anayasayla Erdoğan'ın yeniden seçilmesinin önünü açacağız. Siz de bize destek verin falan. Bunun için yapılıyorsa biz bunun içinde olmayız diye DEM Parti ile konuştuk. DEM Parti de bize evet biz de bunun içinde olmayız. Bu konuda mutabık kaldık diyor Özgür Özel. Ama bu yetmez. Bunu yekten açıklamalı diyorsunuz DEM Parti.
Tabii tabii. Şimdi burada bu İmralı heyeti DEM Parti kurumsal olarak da temsil etmiyor.
Bunu söylemiyorlar. Yani ben DEM Parti... Pardon İbrahim Bey, DEM Partili konuklara çok soruyorum ağırladığımız vakit. Yani yeni anayasa bu işin bir noktasında bir yere gelirse tutumunuz ne olur? Buna içinde oluruz ya da olmayız, oluruz ama şu şartla oluruz gibi böyle kategorik bir değerlendirmeli cevap vermiyorlar. Doğru söylüyorsunuz.
Biliyorum tabii tabii. Yani ben de o yüzden diyorum ki bu ifadenin eş başkanlar ya da parti sözcüsü var.
Evet.
Onlardan biri tarafından kalkıp net bir biçimde açıklanması lazım. Bir noktada. Şu an açıklamayabilirler. Tamam, bunu da saygıyla karşılıyorum. Ama bu kamuoyuna kapsamlı açıklama yapılacağı günlerde yapıldıktan sonra DEM Parti'nin bu konuda kamuoyuna net bir tavır göstermesi lazım ki biz de bilelim.
Anladım. Bir şey demesi lazım.
Çünkü eğer sürekli şüpheyle karşılayacaksa partilerin bir kısmı, kamuoyunun bir kısmı, bu sonunda dönecek Erdoğan'ın kariyer planıyla ilgili bir projeye dönüşecek falan şeklinde bir kaygı olacak olursa bu süreç yine ağır aksak görür. Oysa ki her şeyi madem öyle şeffaf bir biçimde açıklayalım. Bu Erdoğan'la ilgili bir süreç değil, kesinlikle terörle ilgili. O yüzden Erdoğan'la ilgili program paketin içinde hiçbir şey yok. Tamamen terörü elimine etmekle ilgili, terör örgütünü lağvetmekle ilgili bir süreç. Toplum bunu görürse destek verir. Daha önceki süreçte mesela ilk başta yani destek falan yoktu. AK Parti hatta oy kaybetti ilk başlarda. Bunu Sayın Erdoğan da televizyonlarda söylemişti.
Evet. Evet.
Fakat sonra süreç ilerledikçe insanlar kanın akmadığını gördüler, terör saldırılarının durduğunu gördüler vesaire ve çözüm sürecinin bittiği günlerde bu çözüm sürecine verilen destek sürekli %60'lar 70'ler civarında dolaşıp durdu. Tabii çözüm süreci bitip yeniden kan akmaya başladığında kamuoyu kanaatleri geriye döndü. O yüzden hani kamuoyu kanaat eğer gerçekten inanırsa ki bu terörü bitirmeye yönelik bir şey, o zaman destek verir. Bu destekten en fazla hükümet istifade eder. Onu da söylemek lazım. Ama yani böyle bir